Ne oluyor dur bakayım seni. Eğer şans oldun inanıyorlar atalım tekleri. Gerçekten burada bir. <laughs> bir keresinde bu tam bu köşeye çarpıp ortaya girmişti ya. Bu o mu? Evet. Hadi eyvallah. Ne lan bu tantana burada? Oh hey bams. Sen yeter ki sen kulun. kulun. olayım. Bir dile bin <laughs> <Gülen> yıl. olayım. <laughs> Ver orayı. Boynuna, boynuna dolanayım. Mahşere kadar. Hadi Devam ederim. Sen sıcaksın herhalde bir de ısınık mısın sen? Yes sir. O zaman tamam iki tane video izleyip gelir ona. <laughs> Kahvemi de yaptım geldi. Kahveni de mi yaptın? Starbucks'ı söyledi. Çok... Çok iyi. Bara ba ba ba. Bra. Nigga wanna see me Şaka yapmaktan başka bir meziyetim var mı? Varmış. Bir yapabiliyorum. Ne yapabiliyorum diyor? Rap mi yapabiliyorum diyor? Varmış. Bir de rap yapabiliyorum. Kim hmm. var iki, iki. köşede iki var. Kim? One, two, three. <laughs> olmak için Oğlum bu fotoğraf kim? Bro. Alp abi miymiş o? Alpsi TV, prenses olmak için prensese ihtiyacım yok. Ben zaten kralın kızıyım demiş. 10 lira göndermiş. Caz yapma yarrağını yalarım ha. <gülüyor> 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 Breath, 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 breath. Bu montaj bu arada arkadaşlar benim kameram eklemişler bunu. Şu hiç çıkarmadık hmm. seni bunlar. Ona mı inandın sen? Girişe geçti. Oğlum Giriş kimse geçti. Geçti. Yo yo. Dendim Nereye kadar? Kolay. Ben direni kaybettim artık ona nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Gene <laughs> <Yine> mi abone <alınıyor? Gülüyor> Yok yani. <Gülüyor> evet. Tebrikler abi. Anladım. Ama arkadaşlar, ne kadar şans yani. Arşiv yükselmişim bir anda yani tam fayta gireceğim. Can abi hak Bunu bana attım. Bir dakika lan. Amına koyun fare takıldı ya. Fare takıldı. the fuck up fucking Bla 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 bla. You are fucking boosted always. Blah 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 blah. Fucking trash talk. Yeah. Just shut up and play, idiot. Blah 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 blah. Are you playing I'm like, like shit, bro? That's it. Yeah. I, I, I play like shit. Blah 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 blah. <laughs> Your mom is mine, idiot. Blah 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 blah. <laughs> shut the fuck up, idiot. I wanna put you I'm gonna fucking cell. Para eder, sevgi para eder. Rust trick. Gel bakayım diren götüne giren aboneleri gör şurada. Hoppa! 12 lirayla mı kazandı abi? kazandınız yani? Hayır rap yapmaya benzemez benzer işler? Gerçekten bak çekilmeyi bilmiyor, doyumsuz yani. Hayır. Bak çekilmese inanılmaz karda. Ama şuradaki gelen. 2 TL farkla mı? Bir dakika biri bir şey sattı. Ne bir dakika ne? Bir biri 9, bir şey sattı. bir dakika. 996 mı? Hayır biri bir şey sattı. 996 mı sattılar? Ne? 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 10 Tam yukarı ki? İçinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Amina Yusego, Yusego, Ici Yapalım, yapalım.